Eskiler derdi ki çocuk rızkı ile beraber doğar. Allah Resulü zamanında yaşanan cahiliye devrinde bazı Araplar fakirlik korkusuyla ve çocuklarını besleyememe endişesiyle çocuklarının olmasını istemiyorlar ve doğanları da hemen öldürüyorlardı. Tıpkı asrımızda aynı şeyi yapıp her şeyi ekonomik meselelere bağlayanlar olduğu gibi. Ancak yaratıcı bir Kur'an ayetinde bu çirkin düşünceyi yasaklamış ve bundan dolayı böyle düşünenleri şiddetle kınamıştır. Geçim korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Biz onların da sizin de rızkınızı veririz. Onları öldürmek gerçekten büyük bir suçtur. Ve başka bir ayet de bunu destekler. Bilgisizlikleri yüzünden beyinsizce çocuklarını öldürenler ve Allah'ın kendilerine verdiği rızkı Allah'a iftira ederek haram kılanlar muhakkak ki ziyana uğramışlardır. Onlar gerçekten sapmışlardır ve doğru yol bulacak da değillerdir. Bir de fazla çocuk sahibi olmak insanı daha fazla çalışmaya sevk eder. Çocuk sahibi bir kişi çocuklarını en iyi şekilde yetiştirmek için daha fazla gayret sarf etmeye çalışır. Dolayısıyla tembellikten ve hep kendi zevklerini düşünmekten de kurtulmuş olur.